Vardı ya.
Hı.
Hani taktım RAM'i abi.
Hı.
Yani bir de zeytinyağı vardı işte abi. Hani yuvasını zeytinyağı döktüm abi biraz içine.
RAM'in üzerine zeytinyağı döktün.
Yani bir de anakartın yuvasına abi bir soktum birden duman çıktı abi.
Hızlansın diye RAM'i zeytinyağına yağladın.
Hayır abi hani alışsın diye yani biraz hani.
Karnıyarık mı yapıyorsun kardeşim? Ya olur mu? Niye alışıyor ki? RAM'i takacaksın, orada duracak. RAM'i söküp takmak için değil ki. Yani bu RAM...
Abi kötü görünüyor ki orada hani. Pislik görünüyor abi.
Kardeşim zeyt, zeytinyağı dökülür mü? Bu karnıyarık mı yapıyorsun bilgisayar? Sen bunlara böyle şey yaparsan bunun böyle kondansatörleri patlar. Kısa devre yaptırmışsın. Sen tuttun buralarına zeytinyağı döktün.
Abi bir de ekran kartının şuralarını kırdım abi yamuk diye.
Niye kırıyorsun ya?
Yamuk duruyor abi.
Yamuk onlar zaten öyle, onun dizaynı öyle. Yani onu neden yamuk yapmış adam o şeyleri? Hava sirkülasyonu olsun diye. Sen onları düzeltirsen kırılır tabii. Ellemeyeceksin kardeşim. Adam onu yapmış, kafa patlatmış, icat etmiş. Kasaya kadar yerleştirmiş. Sen niye evde götürüyorsun onun içine, e, parmağını sokuyorsun ya? Yapma gözüm ya. Ya Allah'ını seversen yapma. Senin bu sene kaçıncı kasa?
Abi,
En azından o on tane rahat bildiğim.
abi sekizinci kasa bu ya.
Sekizinci kasa böyle. Ah.
Kaç ay oldu abi? on bir ayda sekizinci kasa oldu abi.
Kasa burada arkadaşlar. Ah. Ah. Çeyiz sandığı gibi. Ah. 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 Sökmüş sökmüş getirmişsin ya. Arkadaş günah günah. Şuraya bak, artistlere bak. Bu ne? C D ROM. Bu monitörün kablosu. Bunu niye söktün?
Vallahi onun monitörü var ya abi. Power supply monitörünün şurasını kestim abi.
Ha.
Power supply şurasını kestim kablolarını abi.
Ha.
Bir tane bakır kablo bir bölümdeydi, çat yaptı abi böyle.
Ya sen bunu niye kesiyorsun sen? Ba kardeşim kesmeyeceksin, kesmeyeceksin ya.
Abi ses çıksın ne yaptım ya.
Şuraya bak, D V D write. D V D ROM.
Bunlar eski abi ya, bayağı eski bunlar.
Ses çık, ses çıksın diye kesiyorsun orasını.
Hani taktım bir şey birden şöyle dedim pat yaptı abi benim. Hani elektrik çarptı abi.
Ya öyle kurcalarsan çarpar tabii.
Abi daha duruyor abi evde sekiz tane anakart var abi. Ne oldu?
sekiz tane anakart. Allah rahmet eylesin. Bunlar, bunları hurdacıya götüreceğim canım. Bunu da bunu patlatmışsın zaten. Baksana kısaca.
Bu işe yaramaz lan abi. Hani öyle olsun.
Ben bunu ne işime yarayacak? Yapma gözüm ya. Lütfen ya. Bak gençsin sen. Bu sene en az iki üç milyar para harcadın. Benim bildiğim.
Abi üç milyar geçti ya. üç iki yüz elli oldu.
Geçti evet. Sen adın neydi?
Salih.
Kardeşim, kardeşim bak. Şu RAM'in şu kısımlar var ya.
Evet abi.
Şu. Alacağım bir tane silgi, okul silgisi, bildiğin özel bir silgiyle. Şu kısımlarını böyle sileceksin. Tamam mı? İki tarafını sileceksin.
Abi zırt pırt silmeye de gerek yok. Bir, bir iki yılda bir silsen yeter. Şöyle buralarını fazla ellemeyeceğim. Kısa devre yaptırırsın. Çünkü insan vücudunda elektrik var. Tamam mı? Fazla kurcalamayacağım bunu. Takacaksın yine. Buna zeytinyağı dökülmez. Zeytinyağı hızlandırır bilgisayar Allah'ın seversen. Zeytinyağı insanın kalbini hızlandırır. İnsan için üretilmiş. Bilgisayar için değil.
Aynen abi.
Yapma ya Allah'ın seversen. Arkadaşlar şu kısımlarını silebilirsiniz. Salih kardeşimiz gibi sakın zeytinyağıyla silmeyin. Yoksa sizin de kasanızdan duman çıkabilir.
Evet abi. İşte dolma bir ısındı abi orada yemek yedim valla.
Kasanın üzerine dolma koydun.
Aynen abi hani kasa yandı ya. Hani baktım ısı vardı abi. Hani dolapta dolma vardı.
Hadi kasa yanmışken dolmayı ısıtalım dedin değil mi?
Aynen abi. Hani kasa yanmış.
Lan bırak benimle, benimle uğraşmıyorsun değil mi?
Vallahi abi hani kasanın kapağı var ya.
Hı.
Kapağı böyle kapattım hani o fan var ya fanın olduğu taraf.
Hı hı.
Baktım rembi yandı abi. Baktım bir buharlaşma başladı dumanlar. Direkt kapağı kapattım abi. Direkt hani power supply'dan dumanlar çıkıyor ama baktım ısı var abi.
Isı boşa gitmesin.
Ha, gittim dolaptan dolmayı bir çıkardım abi bizim. İki dakika ısıtım yedim abi.
Ya yürü git. Benden dalga geçiyorsun.
Vallahi billahi abi en azından dedim hani bir faydamız olsun dedim ya.
Salih.
Efendim abi.
Bak. Benden dalga geçiyorsun. Ulan dolma ısının bilgisayarda.
Koydum hani. Anakartı biliyorsun yanıyor ya abi anakart sana.
Hı. Hı.
Hani ısı üretiyor sürekli abi.
Isınıyor.
Aynen ondan sonra kapağını kapattım. Alüminyum folyoyu koydum abi üzerine.
Hı.
Hani dolmaları dizdim.
Dolmaları koydum. Dizdim.
Sonra çıt çıt çıt. Hemen bir de yoğurda bandırdım abi. Hemen yedim onları.